Herkese merhaba. Yine Y K S düzeyinde güzel bir parabol sorusuyla karşınıza geldim. Siz tabii ki videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki elimizde bir y eşittir x kare parabolü var. Ve bu parabolü bir doğru iki noktada kesiyor. A ve B noktaları. Bu doğru aynı zamanda sıfıra iki koordinatından da geçiyor. Peki bu A B uzunluğu en az hangi değer alabilir diye soruyor. Yani ben burada A'nın ve B'nin ne olduğunu bilmiyorum ama nasıl olmalıdır ki bu A B uzunluğu en az değerini alsın. Şimdi bakın. Burada arkadaşlar ben bu doğrunun aslında denklemini bilmiyorum ama kısmen biliyorum. Şimdi bir doğru denklemi mx artı n'dir değil mi? Hadi bu doğruya d diyelim. Bakın y eşittir mx artı n. Ama ben bunun sıfıra iki noktasından geçtiğini biliyorum. Yani x'e sıfır verdiğiniz zaman y'si iki değerini almış. Dolayısıyla x'e sıfır verdiğinizde y dediğim şey ne olur burada zaten? N'ye eşit olmuş olur. Yani ben n'nin iki olduğunu biliyorum aslında. Dolayısıyla bu d doğrusunun formülünü kısmen biliyorum ama m'in ne olduğunu bilmiyorum sadece. Bakın mx artı iki. Hadi şekli şurada tekrardan oluşturalım. Buna da birinci yol diyorum. Bakın şurada şekli tekrardan oluşturursak aslında şunu göreceğiz. A ve B'yi oluşturursak ben bu A B uzunluğunu hemen inşa edebileceğim. Yani şurada A noktasının arkadaşlar koordinatları A'ya A kare olacak. Çünkü zaten y eşittir x kare parabolünün üzerinde. Dolayısıyla B'nin de eğer arkadaşlar şurada apsisine B dersem, şuraya A demiştik. Onun ordinatı da B'ye B kare şeklinde şekillenecek. Şimdi güzel. Bunların ikisinden de geçen şöyle bir doğru var. Bu doğru aynı zamanda sıfıra ikiden de geçiyor. Şimdi bakın bir doğrunun bir parabolü kesmesi demek şu anlama geliyor. Şu noktalarda aynı x'i verdiğimiz zaman aynı y'yi alıyor. Dolayısıyla ben diyeceğim ki ya bu mx artı iki, şöyle yazalım. Ne zaman x kareye eşit oluyor? Bakın bu x değerlerinde bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Dolayısıyla diyeceğim ki aslında bu x kare eşittir mx artı iki denkleminin çözümleri benim a ve b noktalarım olacak. Çünkü x a ve b olduğu zaman x kare dediğim şey mx artı ikiye eşit oluyor. Bu kadar. Yani ben bu ikinci derece denklemi hemen çözmeye çalışırsam bakın x kare eksi mx eksi iki oldu. E bu denklemin kökleri a'ya b'ydi. Dolayısıyla ben burada kökler toplamını direkt bulabiliyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a şeklinde bulunuyordu. Yani eksi eksi m'den artı m oldu. Pardon. Tabii ki açılmak zorunda her videoda. Şimdi çarparsam da a çarpı b'nin de c bölü a olduğunu biliyorum. Bu da eksi iki oldu. Şimdi ben buradan birçok bilgi çıkartabilirim. Ama ondan önce neye bakacağım? Hemen A B uzunluğunu inşa etmeye çalışacağım. Geldim. A B uzunluğu dediğim şey, pardon. A B uzunluğu dediğim şey aslında bir Pisagor, değil mi? Burada şöyle farklı renkte bir kalemle gösterirsem eğer. Bakın aslında ben şu üçgenin hipotenüsünü bulmaya çalışıyorum. Peki bu üçgenin şuradaki alt noktasının uzunluğu nedir? Alt kenarının B eksi A değil mi? Bakın burası B, burası A uzunluğunda. Peki şuranın uzunluğu nedir? Orası tabii ki A kare eksi B kare yapacak. Yani bunların karelerinin toplamı bana A B'nin karesini verecek. Şimdi bakın bunu uygulayacağız direkt aslında. Burada analitik geometrideki uzunluk bulma formülünün mantığını açıkladık. Şimdi peki Geldim tekrardan kırmızı kaleme döndüm. A B'nin karesi eşittir. Kardeşim alt uzunluk, yatay uzunluk A eksi B veya B eksi A fark etmez. Onun karesini aldım. Çünkü karesini alınca zaten fark etmiyordu. Artı A kare eksi B karenin karesini aldım. Bakın burada A kare eksi B karenin içinde zaten A eksi B çarpı A artı B bulunduğu için bunun karesini aldığınız zaman size arkadaşlar A eksi B kare parantezini alabilirim. Buraya A eksi B kare parantezini aldım. İçerisi nasıl olacak? bir artı A artı B'nin karesi. Bakın bu şekilde ifade edebiliriz artık. Yani ben burada A kare eksi B kare, A eksi B'nin karesini de direkt inşa edebilirim. Sonuçta şurada ben birçok bilgiyi çekiyorum değil mi? Bakın iki tarafın karesini alın yukarıda. A kare artı iki A B artı B kare M kare oluyor. E zaten A B'nin eksi iki olduğunu biliyorduk. O zaman ben burada A eksi B'nin karesini de bulabilirim değil mi? Sonuçta burası A kare eksi iki A B artı B kare. Yani şu arkadaştan dört tane A B çıkartılmış hali. Yani dört tane bundan çıkartılmış hali. Dolayısıyla eksi sekiz çıkartırsanız A eksi B'nin karesi denilen şey M kare artı sekiz olur. Çarpı A artı B zaten M'ydi. Onun karesini alırsanız şu içerisi M kare artı bir oldu. Bakın aslında A B'nin karesinin buna eşit olduğunu buluyorum. Peki A B'nin karesi burada arkadaşlar en azından hangi değer alabilir? E M kare dediğim şey zaten sıfıra büyük eşit. M burada büyüdükçe değil mi? M kare de artık büyümeye başlayacak. Dolayısıyla burada M karenin alabileceği en küçük değer neyse A B'nin karesinin alabileceği en küçük değer de olacak. Burada M pozitif ya da negatif olduğu anda hem burası hem de burası büyümeye başlayacaklar. Çünkü bir reel sayının karesi ya pozitiftir ya da sıfırdır. Dolayısıyla burada arkadaşlar M'ye sıfır değerini verirsem bakın A B'nin karesi eşittir sekiz çarpı bir oluyor ve A B de minimum değerini almış oluyor. Yani iki kök iki değerini almış oluyor. Bu kadar. Şimdi bu teknik çözümdü. İkna olmak isteyenlerin için bir çözümdü. Peki ikinci yol diyelim. Burada ikinci yol çok kısa olduğu için ona kısa bir yer ayırdım. Diyeceğim ki ya ben bunun üzerinde herhangi bir A B oluşturduğumda kardeşim eğer bu bir hipotenüs oluşturursa ben zaten şu aklıma şu itiraz gelir. Ya madem burada A B uzunluğu bir hipotenüs. Eğer şurada bir uzunluk olursa hipotenüsün uzunluğu artıyor değil mi? E ben o hipotenüsü istemem. Yani burada herhangi bir şekilde bir A B oluşturduğumda eğer hipotenüs oluşuyorsa şurada bir yatay uzunluk vardır, bir de dikey uzunluk vardır. E ben bu dikey uzunluğu alamıyorsam almamayı tercih ederim. Dolayısıyla herhangi bir hipotenüs oluştuğunda kendime şu soruyu sorarım. Ben niye hipotenüs oluşturuyorum ki? Ondan daha kısası da mümkün zaten. Dolayısıyla burada hipotenüs almak yerine yatayı tercih ederim. Bakın yatayı tercih ettiğimde de zaten anca minimum uzunluğunu o zaman alıyor. Dolayısıyla bu doğrunun eğiminin sıfır olduğunu anlarım. E madem burası iki, o zaman arkadaşlar burası eksi kök iki, burası da artı kök iki olsun ki karesini aldığınız zaman burası da iki, burası da iki versin. E dolayısıyla buradan da ben bu uzunluğun bakın ne olduğunu görüyorum.
Şurayı şöyle alırsak bu uzunluğun iki kök iki olduğunu görüyorum. Yani şunu diyelim, hipotenüs almak saçma. Hipotenüs olursa yataya çevir. Hipotenüs her zaman daha fazla uzunluk veriyor çünkü. Dolayısıyla bu da daha az teknik fakat aslında çok daha mantıklı olan bir yoldu. Şimdi arkadaşlar şöyle S almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.